Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tüm kaydettiğim yani 5, 4, 3, 2, 1, 8, 9 o ben hani 19 tane karakter kaydedebiliyoruz ya. Hepsini göstereceğim. Çünkü 19 tane kıyafet kaydettim. İkincisiyle başlıyoruz. Arkadaşlar ilk kaydettiğim böyle bir şey. Böyle ayakkabısı da böyle beyaz bir şey. Aslında bunu artık kolayca bulabiliriz. Çünkü kod yazmaya artık hiç gerek yok. Woohoo. Arkadaşlar diğeri de böyle bir şey. Böyle kolunda şöyle bir şey var. Ne olduğunu henüz bilmiyorum. Her neyse. Arkadaşlar sonraki böyle güzel pembik bir şey. Ama aslında ben bunu artık o kanalı izleyenler bu kimin şeyi olduğunu bilir. Çok seviyordu hatta ama artık bu yüzü hiç sevmiyor sanırım. O kanalın ismini bilenler bilir artık. Arkadaşlar öbürü de böyle güzel bir şey. Ben bacaklarım biraz kocaman yapmış. O zaman geçelim diğerine. Arkadaşlar öbürü de böyle bir şey. Böyle güzel ama maske yüzüme uymadığı için başka bir şey, yüz taktım. O zaman geçelim diye. Arkadaşlar bakın. Bu da böyle bir şey. O zaman geçelim. 8. Arkadaşlar bu da böyle bir şey. Çok tatlı. Çantasını da göstereyim hemen. Çantası da arkadaşlar böyle kanat gibi duruyor ama durun saçımı çıkartıp da bakalım. Şu an saçımı çıkardım ve çanta böyle şirin bir şey. Güzeller güzeli, benim çok sevdiğim bir ID'li bir şey. Kurbağa kız ya. Hatırladım ismini. Kurbağa kız. O zaman gelin öbürüne geçelim.
Diğeri de bizim fotoğraf çektiğimiz arkadaşımla aynı yapmıştık hatta, çok güzel bir şey olmuştu. Arkadaşım değil de Roblox'tan arkadaşımdı ama. Şimdi bu da böyle köpek balığı gibi bir şey işte. Aa, köpek balığıymış. Merhaba merhaba bakkal amca. Hatırladınız mı bu şeyi? Çok görüntülenme alan bir videomda vardı. Hatta şeyde vardı. Bakkal amca bakkal amca <laughs> da vardı. Şimdi geçelim diğerine. Arkadaşlar benden hiç bekleyemeyeceğiniz 11 numaradan bir şey gösteriyorum. Hiç tahmin edemezdiniz değil mi? Biliyorum. Tahmin edemezsiniz. Edemezsiniz. Çünkü bakın kalp çıkartıyor. Oh. Bunu çok seviyorum. Arkadaşlar herhalde bunu da yani bunu bilmeyenler yoktur. Benim aslında bunu bilmeyenler yoktur. Biraz şeydir. Benim çok eski bir videomda vardı bu. Çok eski. Artık 100 videoya ulaştık. Yani bunu bilmeyen yoktur. Eski videolarımı izlemediyseniz izleyin yani. İlk videom biraz. Arkadaşlar ben bunu bir videodan görmüştüm. Nasıl? Yalnız kolluklarımı çıkartamıyorum. Çoğunun da kolluğum olduğunu görmüşsünüzdür ama çıkartamıyorum onları. Bay bay. Benim şekerler şekeri kediciğim. Ben bu kediyi yapmak için kaç saat uğraştım ya. İşte geliyor özel harekat. Ve Galatasaray forması. Yalnız ben takım olarak bunu seçtim. Her neyse. Bu arada bu güncelleme yokken ben bu formayı giymiştim. O zaman şeye geçelim. 17'ye. Arkadaşlar bakın bu da şirin bir şey. Bu arada bazılarında böyle gri gözükmüş olabilir. O tamamen Brookhaven'ın hatası çünkü yani kaydettiğim bir şey gri çıkıyor bazen. Neyse o zaman geçelim 18'e. Arkadaşlar bu öyle de Şapkası da göstereyim. Şöyle bir şey. Ama şapkası yüklenemiyor. AirPod'u da var şöyle. Malzemeleri burada gözüküyor. Arkadaşlar hazır mısınız? Birisinde premiumum yok ama premiumlu şapkam var. Gösteriyorum. 1, 2, 3. Durun. Dönüşeceğim. Arkadaşlar size bahsettiğim premium şapka bu. Önden de gösteriyorum hemen. Aslında bunu bilmeyen yoktur. Bu kombini bilmeyen yoktur. İşte güzel bir gecelik diye kaydettiğim kombinim. Daradadam, daradadam, daradadam. Arkadaşlar sonraki kombinimiz 19.'ydu bu tabi. Ve 20. de benim kendi avatarım. Arkadaşlar nasılım? 20. avatar bu. Aslında bu kendi avatarım. 19'a kadar kaydedebiliyoruz. Arkadaşlar aslında yani bu avatarı ben seve seve yaptım. Hatta ben bu avatar resim bile çizdim. Avatarın resmini çizdim. Neyse arkadaşlar, videoma like atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.